Uykum geldi benim.
Ben gene burada uyuyacağım. Gel al sen.
Ben burada yatarım.
Aa, bir ses geldi.
Ama Kerim yok, Kerim. Lan Kerim.
Kerim nerede?
Kerim nerede?
Gerçekten.
Lan burada.
Dur. Masa.
Kerim. Artık ben bıktım doktor olmaktan. Ağaçtan meyve toplamaya gidiyorum.
Biz de Kerim'in uyandırmanın bir yolunu bulalım. Kerim hadi uyan.
Kerim'e erik toplasam iyi gelir. İyi. Alın, getirin. Ben Kerim'e gideceğim.
Alsana sen de elini al. Buna ne?
Ağızlarını açmıyorlar.
Ağızlarını açmıyorlar.
Açmayı deneyelim.
Açmıyor.
Akşam oldu. Yine birisi ölecek kesin, ben uyuyacağım.
Ben de. Bence de ölecek yani. 3 kişi, ben de şuraya yatayım. Ses geldi. Oh.
Azra nerede? Bakalım. İki kişi mi kaldık şimdi? İyi ki bir kampa gittik. Oh my god. Sen al. Ben bir fikir. Of, iki kişi kaldık. Niye herkes ölüyor Hasan?
Bilmiyorum ki ya.
Bunun bir sırrı olmalı. Bunu çözmemiz lazım.
Evet.
Gece uyumayalım bence, ne olduğuna bakalım.
Olur.
Hadi uyumuş gibi yapalım ama uyumayalım. Bakalım ne olacak. Hadi yatalım, gözümüzü dört açalım ama. Dikkatli ol. Ses geldi ya.
O ses ne?
Zaten dur, bunu kıralım, hadi kalkmayalım, zaten çok uykum var. Bekle, yüzümü yıkayayım.
Of, ben dayanamıyorum, gideceğim.
Hayır dur. Dur. Hayır dur.
Hepimiz ölüyoruz. Çok korkunç olur.
Ben öyle bir rüya görmüştüm bu gece. Oha, ben de bir öyle rüya görmüştüm.
Oha,
Ben de gördüm. Ben de gördüm.
Bu bir tuzak olabilir. Bence hemen buradan gidelim.
Evet. Evet.
Evet. Beni takip edin.